Evet, burası Sagalassos antik kentinin e, Batı Nekropol ve Kuzey Nekropol'ünün kaya mezarları. Aynı e, Likya'da olduğu gibi duvarların, kayaların yamaçlarına oyularak e, yapılmış. Büyük bir ihtimalle burada beşinci ve altıncı yüzyılda bir kilise e, vardı. Ama bu e, mezarlar Arcosolium adı verilen imparatorluk döneminden kalma kaya mezarları ve bu kaya mezarlarının kenarlarında mezarların kime ait olduğuna dair yazıtlar bulunuyordu. Bazı yazıtlar kısmen de olsa okunabiliyor, okunaklı. Bazıları biraz daha süslü ve biraz daha güzel. Bakın şu yukarıda sağda yazıtı, yanında mezarı kime ait olduğu. Bu e, kaya duvarı boyunca mezarlık hem batı yönünde hem doğu yönünde devam etmekte. Dağların üst seviyelerine kadar devam ediyor bu e, kaya mezarları. Ve şehre en hakim noktalardan e, birinde. Bu Antoninler Çeşmesi falan hemen sol tarafta kalıyor. Evet. Ölülerin muhteşem bir manzarası varmış. Evet. Sagalassos'un kaya mezarları. Die Felsengräber von Sagalassos.